Gene mi tabela ya? <laughs> Evladım ben Muzaffer deden ende gittim ejderha. Satarsan sat bana ne? Tam da ender gözü bırakmış bana yetecek kadar. Neyse aktifleştirek de portalı bir ara gideriz. Ejderhayı öldürdü mü acaba? Lan yeri git sen ne balçık ya. Aa, şu kılıç ne? Oha, on üç saldırı hasarı, on üç nokta yirmi beş saldırı hasarı elmas kılıç bırakmış bana. Ama kendimi de bir güç hissediyorum. Oha! Oha! Canlarım varken uçabiliyorum. Bu ne? Oğlum oyun bug'a girdi. Ana! Resmen şu an canlarım varken uçabiliyorum. Can da gidiyor. Ana bug buldum. Neyse. Herhalde Muzaffer dede yaptı. Acaba gitsem mi? Şimdi gideceğim. Gene Kur'an çarpmış, Kur'an yırtmış kıza benziyorsun diyecek. Kendi de benziyor. Acaba ne yaptı ya? Gitsem mi? Yok. Ben o sıra Muzaffer'dan gel lan buraya. O kadar benim. Aha bak. Ateş boyutu da varmış. Oha, vurduğum şey ölüyor. Tek de ölüyor hepsi. Şunları öldüreceğim. Neyse ben bir bakayım. Heh, baktım da. Yine bir tabela. Allah'ım burada ne yazıyor? Evladım entteyim başım dertte ejderha beni dövüyor. Lan ne yapayım Allah Allah. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Allah Allah. Gitsem şimdi ejderha beni de dövmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da kıralım. Allah'ım. Ya dede niye ende kidiyon kidiyon yazdım. Aa, ama benim on üç nokta yirmi beş saldırı hasarı elmas kılıcım var. Döveceğim şimdi o ejderhayı. Ya hak. Lan bu ne? Lan yere git. Allah'ım doğduğum yere bak ya. Doğduğum yere bak ya.
Başka bir şey yapacak başka bir şey yok. Böyle yapalım. Uçabiliyoruz res. Aa, dur. Şuradan bir tane hile biliyordum. Böyle yapınca uçuyorduk. Aa evet doğruymuş. Bunu denemiştik zaten az önce. Enderman'lerin gözüne bakmak istemiyorum. Lan balçık sen de burada ne işin var? Gözüne bakmadan vuracağım sana gerizekalı. Gel lan buraya. Adam sen gel lan. Öldü. Ender incisi atsaydım bari. Uzağa giderdim. Bunları kazacağız artık da bunlar da gelmez ki. Uzun sürede kazılıyorlar. Keşke bir elmas kılıcım olabilseydi. Lan buraya nasıl çıkacağım ben? Evladım buradayım. Ana lan Muzaffer dede. Lan Muzo sesine ne oldu Muzo? Ejderha bu adamcıklarım oldu lan. Muzo la beni bu kadar korkutma ya. Ben aha uçabiliyordum ya az önce, onu unuttum. Hemen gel buraya Muzaffer dede. İşte hayırdır kardeş, gözüne bakıyorum hayırdır. Hayırdır diyeceğim bir şey mi var? Bir tane daha Enderman'le savaşıyorum. Bu da öldü. Lan sen bari gelme kardeşim ya. Aha öleceğim vallahi öleceğim. Hep aşağı bakarak git. Sakın Enderman'lara bakma. O kadar sizi kurtardım. Ana. La hani ejderhayı öldürmüş dedeciğim. La dede ne yapıyorsun? Ee, seni kandırdım evladım. Geç şu dükkanın başına birazcık bak. E, ejderhayı öldürdüm. Enderman'lere yumurtayı kekliyorum. Yumurtayı yüz liraya kekliyorum. Ana dede yumurtayı nasıl kırdın la? Oğlum sen Minecraft oynamayı bilmiyor musun? Piston sistemleriyle kırdım. Ana doğru ya. Tamam sen git ben bakarım dükkana git. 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 Ay pardon dede. Aha şurada kutun mu var? Evet. Allah bu nasıl bir şey? Dede sen bu kadar kazanıyor mu bu işten ya? Sen hep burada kal bundan sonra. Yok geri dönelim. Şunu kır da. Nasıl kıracağım? Nasıl uçuyorsun sen? Bak buldum bir tane uçuyorum vallahi. Neyse ben gelirim sen git öbür dünyaya. Ama ben hani buraya bakacaktım. Bakma. Dede gene ışınlandı bu. Allah belanı vermiyor. Ben onu o kadar şey yapmıştım. Peki. Ben gidiyorum. Ya Allah. Atla.
Bak ya, bu da ne Muzaffer dedeymiş arkadaş. Bu end portalı niye kırık? Resmen uçabiliyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ne nasıl bir şey ya? Bari Golden Apple yapayım kendime, öyle olsun. Golden Apple değil de kendime yenileme aldım. Aha, her şey. Herkesi öldürüyorum tek tek. Kılıcım çok güçlü. Bu Muzaffer dayı da nerede kaldı ya? Dede pardon. Neyse, o da gelir. Birazcık para kazanır. Buna galiba o, hep o işi yapıyor da. Anam anam babam din doydu. Hadi. Tamam. Bu, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.